Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Samsun, Karadeniz'e geldik. Sizin değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Burada çok şahane bir mekanı önerdiniz bana. İkizler Tandır. İkizler Tandır'ın tandırı ve paçası çok iyiymiş. Samsun'da paça mı dedim ben? Evet dediler, paça. Şimdi içeri geçeceğiz. Hem tandırı deneyeceğiz hem paçayı deneyeceğiz ama burası aynı zamanda bir esnaf lokantası. Esnaf lokantası olması sebebiyle bir sürü yemeği var. Onları da göreceğiz. Hadi başlıyoruz. Şimdi içeri geldik. Burası İkizler Tandır. Dediğim gibi sizin çok önerdiğiniz bir mekandı. Beyefendi buranın işletmecisi. Nedir bu tandırın hikayesi?
Bu tandırın hikayesi zamanında dedem başladı 55 yıl önce. Miktat Koç. O kurdu, o başlattı işte. Zamanında kurdu. Ondan sonra babam ve amcam doğduktan sonra ikiz onlar da.
Hı hı.
İsimleri İkizler Tandır yaptı.
Çok güzel.
İkizler olarak yaptı. Yaklaşık 55 yıllık bir müessese olarak çalışıyoruz işte. Yani tandırın meşhur olması nedeni tamamen hani buranın yerli Alaçam kuzusu, buraların kuzusu, daha genç kuzulardan yaptığımız için hani ve dededen gelme bir sırla o şekilde en güzel şekilde vermeye çalışıyoruz.
Genelde bu civarda kuyu tandır. Bu da kuyu tandır mı?
Evet, tamamen kuyuda zaten pişiyor orada. Hani baktıysanız zaten kuyumuz orada.
Evet.
Kuyuda yaklaşık 4 saat boyunca, 3 saat boyunca kuyuda pişerek yumuşak bir hale gelmeye çalıştırıyoruz onları. 100 gram olarak, porsiyon olarak dağıtıyoruz. 100 gram hani yani 28 lira olarak veriyoruz şu anda. Onun haricinde yani evet, kelle paça.
Bir de paçanızı çok önerdiler.
O da 12 saat, 13 saat boyunca ateşte pişiyor.
Hı hı. Yani o zaman bütün kolajen açığa çıkıyor.
Ve hani tabii amaç o zaten. Bazıları yapanlar sadece 12-3 saat etiyle pişirip yapıyorlar.
Evet evet.
Bunun sırrı işte 13-14 saat boyunca ateşte pişmesi.
Kocaman döner gördüm bir de.
Evet, dönerimizi müşterimizin taleplerine göre günlük ona göre kilosunu tartıp o şekilde koyuyoruz. Sadece yaprak döner zaten. İçinde kıyma veya herhangi bir sinir eti falan olmadan ayıklanmış şekilde kendimiz takıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Yani mümkün mertebe insanların damak tadına hitap etmeye çalışıyoruz.
Ben esnaf lokantalarında sizin gibi en çok sevdiğim şey şu görüntüdür. Şu görselle insanın karnı doyuyor.
Evet.
Burada da ama tandırla paçanın tadına bakalım bugün. Başka bir gelişime bırakayım diğerlerini. Şimdi biz yavaş yavaş masaya geçelim. Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Tamam.
Çok sağ olun.
Ne demek?
Samsun'da yine marka olmuş bir mekandayız. Herkesin bildiği, sizler tarafından çok tavsiye edilen bir mekandayız. Burada az önce gördüğüm kadarıyla herkes paça içmeye geliyor sabah. Ve öğlen de tandıra geliyorlar. Tabii ki döner de var, sulu yemek çeşitleri de var ama ağırlıklı olarak bu iki yemek ön planda. Biz de bu ikisini istedik. Sizin de çok tavsiye ettiğiniz iki üründü. Şimdi paçaya geçiyoruz. Oo, bu paça başka bir şeymiş ya. Bu tandır gibi paça olmuş. Bu bildiğimiz paçalardan değil. Bu sanki şeye benziyor. Antep'te beyranda da böyle et kullanılır. Boyun eti böyle lime lime edilir hep. Böyle tandır gibi olur. Ardından bir paçaya dönüştürülür. Bu da sanırım öyle. Bol etli bir paça olmuş bu. Tabii kelle eti. Boyun eti değil bu. Aşağıda konuştuk ya kolajen yoğun diye. Aslında yoğun. Kötü değil. Ama mesela İzmir'deki bizim lokanta gibi. Bursa'daki Hüsnü, Paçacı Hüsnü gibi. Ondan sonra sanırım Erzurum'da Ahmet Usta'nın gibi. Çorbacı Ahmet Usta gibi. Konya'daki, Konya demiyorum özür dilerim. Kars'taki Serhat Lokantası gibi yoğunluk çok fazla değil. Onda yoğunluk muhteşem. Burada biraz daha soft. Yani Maraş'taki paça gibi. Adana'daki paça gibi. Ama kolajen var. Güzel. Bu etlerin de böyle büyük büyük olması keyifli. Aslında şu an bir paça içiyormuşum gibi değil de böyle bir tandır çorbası içiyormuşum gibi. Ama hep kelle etinden öyle bir lezzet var. Fiyatı da 15 liraymış. Çok uygun. Paçayı şöyle kenara alıp tandıra odaklanalım. Şimdi tandırımıza bakıyoruz. Böyle dışında kırmızılıklar, ortasında böyle pişmemiş gibi bir durum var. Hani geçenlerde bir video yayınlamıştım, Tok Barbekü. Orada 14 saat pişen bir et vardı. Aslında o bizim tandırın Amerikan versiyonu. Biraz da o tütsülenmiş, biraz daha tütsü aromalar konmuş bir durum. Ama buraya baktığınız zaman ona benzer bir et var. Son zamanlarda en çok aşerdiğim yemeklerden bir tanesi o tokum barbekü etiydi. Bu da onlar kadar lezzetli duruyor. Hadi bir tadına bakalım. Bakın içi iyi pişmiş. Dışında da böyle dış katmanlar var. Bakalım tadına.
Övdükleri kadar var. Fiyat 28 lira. 100 gram. Ama 100 gramdan çok daha fazla görünüyor. Neden? Büyük geldi gözüme. Bilemiyorum ama çok çok iyiymiş. Baksana da şuna ya. Yani buraya özgü bir durum. Ben daha önce farklı bir yerlerde tandır yedim ama bununki değişik. İkizler Tandır'la ilgili Samsun'a geldiğinizde zaten Samsun'a özgü çok bir şey yok. Dolayısıyla Samsun'a geldiğinizde kesinlikle bu tandırı deneyin. Kesin. Bu fix olsun. Fiyat performans olarak da çok başarılı. Paçayı sevdim. En iyi paça mı değil derim? Hayır. O benim içtiğim çok yoğun kolajenli paçalar var. Ama Samsun için iyi bir paça. Kolajen yüksek. Fiyat performans olarak da çok iyi. 15 lira için bayağı içinde et var yani. Yavaş yavaş da videoyu tamamlayabiliriz burada. Biz Karadeniz turumuza devam ediyoruz. Yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone ol tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Sevgiyle kalın.
Şunu da şöyle alayım.